Birlikte yan hesabıma 4000 kupa yapıyoruz. Bunu videoda yapmak istedim görmüş olduğunuz gibi çünkü Dynamike ve şey açılacak. Bu arada size ben ana hesabımı göstereceğim bu şeyden sonra. Şu an Dynamike açabilirim ama ben bundan sonra Pim'i açacağım. Pim'i kredi yetmeyebilir. O yüzden Pim için bekleteceğim. Ardından buradan efsanevi Leon'u açacağım. Ana hesabımda çünkü Spike var. Burada da yan hesabım, ana hesabımda bulunan Tara Byron'un yerine Byron şu an yok ama açılacak. Gene alacağım yani. Ana hesapta farklı karakterler alıyorum. Şimdi hemen güzel bir harita seçerim. Ne oynayalım? Knockout, altın kol geçidi oynayalım. O Brock oynamayalım. Konumuz çok yüksek çünkü. Bu olabiliriz. Bu güzel karakter. Hadi bakalım baş. Yani 4 maç sonra muhtemelen geliyor. Daha sonra buldu bilmiyorum. Dın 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 dın. Çok heyecanlıyım ya. Ya iki hesabım, ben aslında bu hesabımı da 10.000 kupa yapmak istiyorum yakın bir zamanda ama çok zor be aga. Ölmedim, güzel. Ölme ölme ölme. Bu güzel ya, ben bu seviyorum. Hop GG. Bildik. <coughs> Hemen şuradan gidelim. Ben şuradan gideceğim. Şuradan. Daha rahat oynarım. Bu arada arkadaşlar ilk attığım video 5 like olmuş. O yüzden ana hesabımdan nite kasacağım. Sözüm vardı. Sözümü tutmak zorundayım. Bu videodan sonra onu da çekeceğim. Yarın veya bugün yüklerim, o videodan sonra ona bakarız. Hop ilk kazanma serisi. Hop. 3900 o kadar kısa sürmesin lan video. Vallahi sürerse yeniden başka bir video atarım. Nita'yı bir yaptım diye. Direktli bir yaptım diye. O değil de bu videoya 5 like gelsin, anında, anında Rico'yu rütbe bir yapacağım ana hesabımda. Kendim de yapabilirim çünkü ben o sırada bayağı Rico ile oynuyorum. Ama şöyle oynuyorum. Oynamayarak. Şeyde oynuyorum. Güç liginde. Güç ligi de kasıyorum ben. Şey kostümünü istiyorum ya. Şu şey var ya. Bölüm sonu Rico. Kaç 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 kaç. Ölme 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 ölme. İşte bu. Hadi. Ayda. Nasıl yapacağız? Bu gerizekalı'nın ultisi de var. Tara nereden çıktı lan? Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok baby. Nasıl emoji arkadaşlar, parayı kıyıyoruz. Elmasımızı kıyıyoruz vallahi. Oyunda elmasdan bu hesabımda çok önemli değil. O yüzden emoji alıyorum. Geliyor geliyor, gel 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 gel. Ölme ölme ölme. Ya nasıl ölürsün ya? Diğerleri nerede bu arada? Ben şimdi şöyle bir yatayım da.
Yok abicim, yok yok. Aha orada. Aha vallahi ulti attı. Ölmedim. Güzel. Gene ölmedim. Ölme. Aslanım ölme. Bir dakika. Şuradan canımızı yenileyelim. Aha orada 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 orada. Ölme ölme ölme. Bekle ölme. Geliyor. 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 Aha. Hayır ölme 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 Abubakar, ölme Abubakar. No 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 no, nasıl öldüm? Ya Brock. Brock lütfen. Aha. Aha benim mayınlar. Aha. Nasıl? Nasıl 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 ya? Öf. Neyse sıkıntı yok. Eksi 3 mü yedik? Bence ben Bull'la tek hesaplaşma oynayayım. Daha mantıklı şu anda. Evet, kaybetme riskim de fazla biliyorum ama ay güzel bu bir yaparız. Kaç maç var ya? 3 maç falan var. 3 birinci, 3 3 birinciden sonra geliyor. Çift olur, ben tek oynayayım. Hemen şöyle. Sizin oyunda en sevmediğiniz harita ne? Tek hesaplaşma haritası olarak. Benim bu harita. Hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum abi. Kutu yok, bir şey yok. Boş boş. Adam öldürürken bu çok zor bir şey gerçekten. Bazı için çok zorlanıyor. Benim gibi zorlananlar var. Bu arada arkadaşlar 8 gün sonra Brawl Pass bitiyor. Benim Brawl Pass bitirmeme de az kalmıştı ya ki hesabımda da. Ha, bu hesapta gene daha fazla vardı. Diğer hesabımda vardı bayağı. Diğer hesabımda çok az kalmıştı. Abi niye kimse yok bu arada? Yüküm yok yüküm. Alo. Hem de hiç yüküm yok. Pembe ölmüş müydü? Şimdi şuna kıralım da neyse boşver. Ölmüş ölmüş fark etmez. Muhtemelen pusuda duracaklar. Şuradan atlayalım. Hop. Arkadaşlar video dışında ana hesabımdaki tüm şey kostümlerini bitirdim ben. PSG şeyi var. Saf kimse falan kaldı. Onlar beni çok umursamıyor. Oo. Onun canı çok azdı. Yapma ya. Tatil nasıl geçiyor? Benim çok güzel geçiyor bu arada. Sabah test çözüyorum. Güzel LGS öğrencisi olduğum için. İlk videomda bahsetmiştim bu durumdan. Güzel. Artı kupamızı alacağız. Artı 7'miz var. Yalnız çok tehlikeli. Hiç yük toplayamadım ya. Yanıma adam gelmedi ki. Ben full kovaladım.
Ne yapacağız ya? Aha Griff geliyor. Griff. Hop ye şunu. Ay, ulti kasmaya çalışıyorum. Onu da yapamıyorum. Bana daldı anda öldü bu arada. Bana öküz gibi dalması lazım. Yapma. Neyse. Boşver. Artı 6. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Bence savaş topu oynayalım. Ne diyorsunuz? Savaş topunda daha rahatız. Ya 4000 kupa olacağım diye video açtım. Param var. <laughs> Ya bu olay şey, Slorian'ın yeni videosunda şey yorum attım ben. Abi Slorian abi atmış. Ben de yazdım. Yok abi yazdım. Ardından herkes bir anda yazmaya başladı. Para mı var? Abi para yok ki ya falan yazmaya başladılar falan. Seviyorum ben. Abi en sevdiğim Brawl Stars kim? Las. Oha! Hadi ulti atacaktım ya. Yok. Atabilirler, o yüzden ben direkt ultiyle çıkacağım oradan. Tam atamazlar. Güzel güzel güzel. Ultimizi şöyle bir salladık. Ne diyorsun? Bir tane daha salladık. Öldüm ya. Neyse, sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar bu hesaba Spike mı, Leon mu, Crow mu alayım? Spike almayacağım da. Leon ve Crow arasında geliyorum. Crow'un hiper şarjı çok iyi. Leon'un da hiper şarjı çok iyi. Bilemiyorum ya. İkisi arasında çok fazla geliyorum. Çok ikisi de muazzam güçlü karakterler çünkü. Spike al. Spike almam ya. Ben hep Spike Spike al diyorlar ama yani ana hesabında var zaten Spike. Sıkıntı o. Yedik bu arada. Allahu Ekber. Birini öldüreydim iyiydi orada ya. Dın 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 dın. Nasıl? Hayır. No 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 no. Ya yanlış ulti kullanımından gol yiyemem ya. Of. Geçtim ya ondan herhalde. Dynamike alsak kaç istiyordu bu? 15. 15 ne ya? 4 elmas'a nasıl alacağım ben burada şeyi? Pem'i. Düşünüyorum hala. Kararsızım bu seçim konularında. Yani burada Ember ve Meg arasında çok fazla biliyorum buraya gelince. Onu da alsam mı Ember alırım, bu hesapta Meg alırım. Ne gibi olsun bu hesapta ben. Olmasın mı?
Değiştirecektim ya. Arkadaşlar, sizin oyunda en iyi oynadığınız karakter ne? Benim Dynamike da. <laughs> Dynamike. Çok seviyorum ben Dynamike ya. Çok güzel karakter. Muazzam güçlü bir karakter hatta. Bir katliamı var. Donduruyor o adamları. Öf, yıldız gücüm olsa keşke ya. Spike'ımı fulleyecektim ben bir ara da ana hesapta. Yardım geçtim. Yardım geçtim. <laughs> Çok iyi ulti kullanımıydı. <laughs> İki defa ulti kastım bu sayede. <laughs> Neyse, bunu değiştirelim. Ben başka bir şey alacağım. Dın dın. Dynamike, sen bir öl canım benim. Nasıl line? Aslanım benim. Ama ultim boşa gitti. O ne olacak hacım? Atlattı. Aslanım benim. Edgar. Edgar Reis. Hadi bakalım. Kaç kupa olduk lan? Al bakar. Güzel. Yıldız oyuncu olduk. Artı 8. Son 3 maç. Yıldız tabi artı bilmem ne falan gelirse 2 maç. Yok, artı 3 maç var. Yok, bilmiyorum. PSG Mike. İsteyerek kostümlerden birisi. Ya siz tip yok oyundan kaldırıldı, ben onun elmas bitti diyordum. Belki kaldırılmaz diye ya. Öf. O yüzden Kara Maskeli Edgar aldım ya. Ana hesabıma ölme. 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 Poco. Aslanım benim. Attırtmıyorum lan. Attı. <laughs> Geliyorum. Yok. Olmuyor ya. Dün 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 dün. Mükemmel attım bunları be. Tuzak kurmuş bana. Bekle, bekle, bekle. Öldü, öldü. Ölmüş. Line. Çok güzel. Çok güzel bir taktik yaptım. Ölürken Poco'yu sektirerek topu attım. Kesinlikle isteyerek yaptım bunu. Helal olsun bo no o. O ne lan öyle? PSG Mike çok tatlı kostüm ya. Allahu Ekber. Tik bombaları gönderiyor. Ya benim oyunda en sevdiğim karakter Tik zaten. Biliyoruz. Gerçekten tik ediyor ya. Tik ediyor ya karakter. Mike öldürmemiz lazım yoksa ben öleceğim. Neyse.
Dın dın na na nay nay nay. Dın dın dın. Among Us. Allahu Ekber. Atarsın Poco. Atarsın. Oha ya. Hepimiz öldük. Dikin kafaya bak, kaleci oldu. Yok, geliyor. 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 Nereye geliyorsun? Aa, ultisi yokmuş salak salak. Ananı avradını. Ölme be, ölme be, ölme be, ölme. Delireceğim şimdi ya. Üf ya. 4000 kupa yapacağım hesabımı ya. Üf. Dın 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 dın. Bu arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoları unutmayın. Daha yeni bir YouTuber olduğum için YouTube'a yeni başladım. Daha YouTuber değilim. YouTube'a yeni başladığım için bayağı da söylemiyorum bunu. Unutuyorum ben. Çünkü bir noob'um şu anda. Bir noob derecesinde bir YouTuber'ım. Hadi! Ya çok iyi ayarlamıştım ya. Uzatmalara kaldık. Atacak. Kurtaramayız. Dedim ben ya. Bunu değiştireceğim. Ne alabilirim ki? Brock. Değil. Ey mi yaman? Ey mi yaman? Hadi bakalım. Benim size kostüm şu arkadaşlar. Benim son Rico. Bum bum dere bum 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 dum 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 Yok ya. Attılar abi galiba. Kaleci kimse yok. Attı gibi yaptı onlar. Geliyor. Ne yapıyorsun lan? Hayırdır lan? Geber! İşte bu. İşte bu kadar. Sen de geber. Sen de geber. Gebersene lan. Ölmedi ya. Ne yapacağız? Oh! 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 Heh, geliyor hayvan ol hayvan. Ölme, ölme, ölme. Ölme yavrum ölme. Abu bakarım ölme, ölme. Ne yapacağız ya? Üf. Emoji tam var ya. Alalım olsun. <laughs> Allah kahretmesin. Dur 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 dur. Haydi. Uy, gole bak gole. Ultim sayesinde gol atabildim. Oha aslanlarım. Oh, oha Cin. Gel buraya. Dön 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 dön. Hop bum. Bum bum bum. Dım bum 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 bum. 20.000 hasar. Keşke Rosa'ya da hasar ve görev gelse. Şu an en yüksek kupam kaç?
38 max kazanma serimiz var. 3987 şu anda 3987 güzel. Bir kulüp oluşturabilir miyiz ya? Evet, birazdan ben bir kulüp oluşturacağım. 4000 kupa olduktan sonra. Şu an 10.000 10 kupa alsak. Yok, olmaz. O yüzden ben yine hiçbir risk atmıyorum. Hank'e bak. Tank ben oyunda benim en kötü olarak düşündüğüm karakter, en güçsüz olarak düşündüğüm karakter Hank. Hiçbir şey yapamıyor. Bak, hiçbir şey yapamıyor abiciğim. Ben ne? Güzel boya attı. Yani Hank'le güzel oynuyorsunuz. Ben daha önce Hank'i denediğim için alıştırmam arasında. Koş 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 koş. Lan ne yapıyorsun? Atsana. Güzel. Tekrar mı oynasak? Şu Hank tekrar oynarsa oynarım. Yes. Ama hesabımda Rosa'nın alkış efekti vardı galiba, hatırlamıyorum. Bakalım. Burada yok. Ama var. <laughs> İki hesapta mı yaptım diye. İki hesapta yaptım diye soracak olursanız evet, iki hesabımda da kasıyorum ben. Yiçiu! Evet, son maçımızı da yapıyoruz. Arkadaşlar, Laz bu arada yeni video attı. <laughs> O ve 4000 kupa. Zaten 4007 öyle bir şey olacağız. Olmaz, 4005 olur. Bence max 4005 olur. Bakalım. 4006 olduk. Ses efektlerini açıyorum. Buradan geliyoruz. Kredimizi alıyoruz. Geliyor. Ve savaşçı. Beni seçiyorum. Haydi diyorum. 19 elmas alınabileceğini düşünüyorum. Bunu da alıyorum. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Gizemli savaşçı açılıyor. Buradan hemen Ginny'yi seçiyoruz. Haydi diyoruz ve yeni karakterlerimiz Dynamike. Aslında ikinci hesabımda var ama olsun. Yenimiz var. Hiç oynamadım daha önce. Ana hesabımda bile hatta göstereyim size ana hesabımı. Şöyle hemen Abubakar saplar hoppa. Oraya görmeyin. Dın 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 Şu anda ana hesabını görüyorsunuz. 11.356 kupa. En sevdiğim savaşçımız Dynamike. Ne yapacaktım ben? Evet, bir kulüp kuracağım. Kulüp oluştur. Rozetimiz şöyle olsun. Kırmızı kulüp adı BS King BS Pro'la yapacağım. Yani eski kulübümüz olsun. Pro'ları açıklama gelen kıdemlidir. Yazıyoruz. Türk bayrağı bulabilir miyiz emojisi? Emojiler. Emoji dedim. Emoji. Hacım emoji. Heh, buldum. Güzel. Tamamdır. Tamam işte. Tamam. Hı. Girişler hadi 1000 kupa olsun. Aile dostu. Açık zaten ya. Ve bine oluşturuyoruz satın alma olayı. Kulübümüzü oluşturduk. Şimdi. Kulüp davet gönder. Buraları size göstermeyeceğim. O yüzden videoyu kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay, güzel bir video oldu. Birazdan bu videoyu izledikten sonra yine videosunu çekeceğim. Ardından da muhtemelen başka bir video çekmem bugün için. Hadi görüşürüz. Bay bay.